Herkese herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Football League iki bin yirmi beş Giresunspor kariyerimize devam ediyoruz. Bugünkü rakibimiz Ankara Siyahı. Formayı düzenlemeyi unuttum. Bir dakika. Tamamdır. Adamların kadrosu böyle. Neyse, maça başlayalım. Arkadaşlar, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atıp
Başlıyor. Oyun oldukça şiddetli ve öngörülmez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsin.
bu serinin devam etmesi için like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İşte iki takım da çıktı.
Teknik direktörlerin kadro tercihlerini görelim. İşte ilk düdük. Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Hadi be.
Öne doğru vuruyor. Seçeneklerine bakıyor. İleri doğru gönderiyor. Ara pası gönderiyor.
Bas bakayım Yatabare.
Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı. Muhteşem bir gol.
Aferin sana Yatabare.
Bu oyunda hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak isteriz.
Yılmaz.
Harika top.
İstemi.
Mükemmel savunma.
Savcı helal olsun sana.
Pas verecek alan arıyor. Maçın ilk on beş dakikası. İki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor.
Sana pas atacağım. Nasıl pas atabiliyorum sana?
İncelikle oynadı.
Ama çekti Orhan değil.
Geri pas.
Pas yapalım biraz.
Helal Yatabare, topu kaptırmadın.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Topu çalmak için adım attı. Umarız ciddi bir sakatlık değildir.
Ne? Traore. Olamaz.
Sarı kart.
Çelik, yazıklar olsun sana. Sizi ve defans parçası oluyor ama ratingi düşüyor. Kova oynayacak.
Gole gidiyor. Ceza sahası içinde şans. Gol!
İşte bu Savicevic.
Takım agresif bir tavır sergileyerek maçın başında liderliği ele geçirdi.
Aga be. Normalde serbest vuruşları iyi atardım da. Rakibi nasıl çarptı onu bilmiyorum.
Oyuncu değişikliği. İşte top gidiyor.
Çelik, yazıklar olsun sana.
Öne doğru vuruyor.
Oyuncumu sakatlamaya utanmıyor musun?
Oyunu çok güzel okuyor. İleri doğru gönderiyor. Topu ileriye taşıyor.
Hadi be.
Geri pas. İleri doğru gönderiyor. Güzel bilek hareketleri. Pozisyonu yeniden kazanıyor.
Ama istediğini yapma lütfen.
İyi bir oyun kurucuyla bir pozisyon arıyor. İleri doğru gönderiyor. Bir ara pası denemesi.
Hadi çok iyi ara pası geldi.
Altın fırsat. Gol sayısını ikiye çıkarıyor.
Yatabare. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü. Yatabare burada çok iyi gitti. Kaleciyle karşı karşıya kaldı ve golü atıyor.
Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. İyi bir ara pası.
Yılmaz. İstemiyor.
Mükemmel savunmayla atağı durdurdular. Güzel bilek hareketleri.
Pedro Lima.
Tehlike şimdilik tersine döndü.
Geldik. Civere.
Pozisyonu sürdürüyor.
Yasin.
Güzel blok. İleri doğru gönderiyor. İyi savunma. Ara pasını iletiyor.
Hakem Bey maçı bitirecek. Ay, maçı diyormuşum. İlk yarıyı bitirecek misiniz?
Takım ilk yarıdaki performansıyla memnun bıraktı.
Şu anlık bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum.
İkinci yarı başladı. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Ara pas. Topu ileriye taşıyor. Öne doğru vuruyor. Güzel bir ara pası. Ara pası gönderiyor.
Nereye ara pas atıyorsun?
Kare pas. Ara pas. Güzel bir ara pası.
Oy!
Birebir de iyi oynuyor.
Rakipten iyi geçti ama o soldaki hareket de olsaydı iyi olurdu.
Bir ara pası denemesi. Topu ileriye taşıyor. Ara pası deniyor. Arkada pozisyon alıyor. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. Maçın üçte ikisi tamamlandı.
Yata bari lütfen.
Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor.
Yata bari. Koş.
Birebir de iyi oynuyor. Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor.
Ya arkadaş.
İleri doğru gönderiyor.
Nasıl yapabiliyorsun?
Maçı önde götürüyorlar. Savunma yaptıkları sürece galibiyet onların olacaktır. Topu ileriye taşıyor. Öne doğru vuruyor.
Ya bir top kapın. Top kapmayı deneyin.
İyi bir ara pası.
Aga bizim forvet neden orta sahaya çekiliyor?
Pozisyonu sürdürüyor. Pas verecek alan arıyor.
Koş. Yatabare koşarsın.
Rakipten sıyrıldı. Top ağları bulacak mı? Ne mükemmel bir hat-trick.
İşte bu. Yatabare.
Tekrar.
İleri doğru gönderiyor. Birebir de iyi oynuyor.
Yatabare.
Rakibin atağını sona erdiren muhteşem müdahale. Orada top için gerçek bir mücadele var.
Helal Yatabare koş.
Açık alana, hedefin net görüş açısına gidiyor. Bu çok üst düzey bir kurtarış.
Hadi be Yatabare. Neyse bugün hat-trick yaptım. Daha iyi oldu.
Öne doğru vuruyor. Ara pasını iletiyor. Tam zamanında bir müdahale.
Şahin Dik.
Defansın arkasına geçebilir. Uzun oynadı. Bu muhteşem bir süpürme. Bu bir değişiklik.
Biz de değişiklik yapsak iyi olur. Çok fazla yorulan oyuncu var. Yatabare'nin performansını bugün beğendim. Çok yoruldu.
Topu ceza sahasına sürüyor. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar.
Hadi bakalım.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Topu ileriye taşıyor. Uzun oynuyor. Hakem bugünlük bu kadar dedi.
İşte bu ve maç bitti. Oyuncular artık sahadan çıkıyorlar.
Ne yürekten bir zafer. Liderler oyundan gerçekten keyif alıyorlar.
Maçın adamı Yatabare. Yatabare yine maçın adamı oldu. İşte mükemmel bir maç.
Uh, mesmerized, I can see the prize.
Feci şekilde gelişen oyuncularımız var.
Focus on the goal till I get the gold. I'm a living legend, see it in my eyes.
Yani çok fazla oyuncu var şu an gelişen.
Part of a champion, it's in my soul.
Daha gelişmiş.
Fought through all the pain, now I'm standing tall.
Çekti Rohan gelişmiş.
So I'm never giving up. I came to win it all.
Kerem Kostil gelişmiş. Cengiz gelişmiş.
Uh, life prepared me for the fight. When everybody quit, I earned my spot and my right.
Cevher Sakarya.
Look, uh, you are what you believe you are. That's why the light's so bright, because I'm a star. Look up in the sky, see me flying high. Not even gravity can hold me down. It's my time. My reflection is just who I wanna be. Need a new direction.
Şuradaki dört genç bayağı bir gelişme yapmış.
Got to chase my destiny. I need a resurrection. Won't be the death of me.
Ligde lideriz.
Sign from heaven. 'Cause I know I still believe.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım like atmayı, abone olmayı unutmazsınız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Look.